Galata Wind Enerji. Bu hisseye yirmi birlerden girip yirmi yedilerden çıkmayı açıkçası planlıyordum ama farklı pozisyonlarım olduğundan dolayı maalesef Galata Wind'de bu pozisyonu alamadım. Daha önce burada görüldüğü üzere tepki bölgesini işaretlemişim. Şimdi Galata Wind ne yapıyor? Galata Wind'e baktığımda eğer yirmi yedilerin üstünde tutunur ise yukarılara doğru, yani kırk potansiyeline doğru ben bir hamle yapacağını açıkçası düşünüyorum. Bu tabii pozitif senaryomuz arkadaşlar. Yani formasyon yapa yap yavaş yavaş e, gide gide fiyatlara gelme ihtimali var. Eğer kırkın üzerinde tutunur ise tepe bölgesi olarak yani en baba yapabileceği yer kırk beş T L. Tabii bunun gelecek versiyonlarına baktığımızda aslında daha büyük hedefleri var. Ama şu an piyasa koşullarından dolayı fazla olumlu yorum yapamıyorum. Şimdi eğer yirmi yedilerin üstüne tutunamaz ise, yani bu yeşil bölgenin üstüne tutunamaz ise tekrardan aşağı doğru ben bir satış açıkçası beklerim. Bunlar bu fiyatta yirmi dört olur. Yani burada aslında bu bölgeye doğru da gelme ihtimali tekrardan var. Daha önce test etmiş yirmi birleri tekrardan gelebilir. Eğer burada da tutunamaz ise bir alt bölge olan, yani burası da aslında güzel bir ım, orta vadede omuz baş omuz olma ihtimali olabiliyor. on sekiz T L'ler olma ihtimali var. Tabii bu şöyle yapabilir. Daha büyük bir formasyon yapması için bu hissenin dinlenmesi lazım. Şimdi diyelim buradan satış yedi arkadaşlar. Satış yedi. Böyle bir düşüş oldu. O zaman şöyle bir hareket yapabilir. Eğer olumlu havada olursa şöyle bir omuz baş omuz çizer açıkçası şuradan. Görüyor musunuz? Daha büyük bir formasyon evrilecek. Yani burası bu sefer omuz olacak, baş olacak ve omuz olacak. Bu şekilde düşünmek lazım piyasayı. İndikatör bölgemize geçelim. İndikatörlerimize baktığımızda ise bütün indikatörler olumlu arkadaşlar. Bu çok güzel. Ortalamaların üstünde. Yani güzel bir atak yapma ihtimali var. Temkinli olmanızda her zaman açıkçası gene de fayda var. Tabii ki de negatif senaryoyu da göz önünde bulundurmak lazım. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.